Yeter dönüp durduğun, otur şuraya.
Biz ne yapıyoruz burada? Ha? Ferhat'ın peşine gideceğimize biz burada ne yapıyoruz? Çıkıp gidelim, bir şeyler yapalım.
Bir şey mi yapmak istiyorsun? İntikamını mı almak istiyorsun?
Ben intikamımızı almak istiyorum abi.
Neden soğuk yenince demişler? Düşündün mü hiç? Sen bu kafayla intikam falan alamazsın. Keklik gibi ortaya dökeceksin kendini. İntikam öfkeyle, hırsla alınmaz. Akılla, sabırla alınır.
Bende ne akıl kaldı ne de sabır.
Bendeki sana da yeter. Dediğimi yap, intikamını alırsın. Sabır çek. İntikamını almadan ölmene müsaade etmem. Bu elle mi hasmına sıkacaksın? Sinirden titriyor.
Ben diyorum ki Hamza kendine bakmıyor. Eskisi kadar dirayetli değil. Kan kaybına dayanamaz. Sen gelene kadar ölür. Sen ne diyorsun?
Sakın. Sakın.
Bu bir. Kafasız diye kafasına sıkmadım. Merak etme. Bu iki.
Hamza'ya sıktığın o kurşunları eritip ağzından içeri boşaltmazsam, seni inlete inlete gebertmezsem, cümle alem yüzüme tükürsün.
Hamza, sakın beni bırakıp gideyim deme, yalvarırım. Ne olur.
Oğlum, Hilal'im. Sana emanet.
Hayır, İzin verme. İzin vermem. Hakkını helal et. Hamza. Hamza. Hamza! Ferhat'ı görünce titremeyecek. Yemin olsun titremeyecek.
Bulantımı yaptı.
Ay yok, iyiyim, iyiyim. İnsan zehire bile alışıyor değil mi?
Sen bana bile alışmışsın. Bu zehir sana dokunur mu?
Benim asıl ilacım sensin. Hep böyle yanımda ol, ellerimi sımsıkı tut diye hasta oldum ben.
Sen nasılsın Güler?
Sen iyi olunca biz iyiyiz.
Yüzü çok solgun görünüyor. Benim yüzümden tedavini ihmal ettin değil mi?
Benim ilacım da tedavim de sensin.
Hohoy! Bizim aşıklar birbirlerine kur yapmaya başladılar. Ben en iyisi sizi yalnız bırakayım.
Otur babandan sadece racon öğrenme. Babam büyük kabadayıdır ama aynı zamanda bu dünyada göreceğin en büyük aşıktır.
Ben buralarda duramam. Beni götür buradan. Ben duramam buralarda.
Anacığım yapma böyle. Beni daha fazla üzme.
Tamam. Şey bize götürelim. Hem yalnız kalmamış olur, daha iyi olur.
Tamam anacığım, nereye istiyorsan oraya götüreceğim. Bekle, şu hemşireyi çağıralım. Damar yolunu falan halletsin.
Ben çağırırım.
Kim kıydı Tatar'ıma?
Bozdoğan. Babamın kanını almazsam kanım kurusun. Bunu yapanlara hesabını soracağım. Sana söz.
Niye yemeğe gelmiyorsunuz? İkidir ısıtıyorum.
Bende bir şey yiyecek hal mi var anne?
Benim de daha fazla acı çekecek halim kalmadı Ömer.
Anne. Üzerime gelme. Gözünü seveyim.
Yetmedi mi çektiğimiz acılar? Hala burada oturmuş kafa kafaya verip plan kuruyorsunuz.